Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yine mükemmel bir Brawl Stars videosuyla karşınızdayız. Şu anda gördüğünüz gibi ana hesaptayım arkadaşlar ve biliyorsunuz bu benim en zengin hesaplarımdan bir tanesi abi. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar bütün hiper şarjlar ve karakterler var. Şu anda da oyuna çok güzel bir tane teklif geldi arkadaşlar. Onu size göstermek istiyorum abi. Dükkana geliyoruz ve burada gördüğünüz gibi gençler Crow'un çok zengin bir tane kostümü var abi. Ve bunu aldığınız zaman da gençler aynı zamanda buradan 10 tane ücretsiz star hediyesi, bir tane de efsanevi star hediyesi geliyor. Bunların da hepsini teker teker alacağız. Ama ondan önce ne yapacağım biliyor musunuz gençler? Bu hesabında Brawl Pass'ini neredeyse sonuna kadar fullledim abi. Burada bir sürü ödüller var. Bunları toplayacağız gençler. Öncelikle ben hesabın eksik karakteri olan Moe'yi almak istiyorum gençler. Buradan 1000 krediyi alıyoruz ve son karakterimiz Moe açılmaya az kaldı gençler. Şimdi hızlı bir şekilde bütün ödülleri buradan toplayacağız ve bakalım şansımıza efsanevi çıkacak mı? Harbiden merak ediyorum arkadaşlar. Bunları açtıktan sonra da o efsanevi Crow'un kostümünü alacağım gençler. Evet, birinciden Ender geldi abi. Ve hesabın son karakteri Moe'yi de açmak istiyorum arkadaşlar. Fare karakterimiz gelsin dedim. Vallahi gizemli oldu. Bir tane daha. Bir tane daha. Allah be, gizemde kaldı. Neyse gençler, buradan ne geliyor? Güç puanı geliyor abi. Şimdi arkadaşlar hızlı hızlı buradan altınları toplayacağım. Oh, rozetimiz de geldi abi. Gerçekten mükemmel. 5'teyiz şu anda. Hadi bakalım kanka. Ve buradan da gele gele süper ender geliyor arkadaşlar. Şimdi Moe'yi açıyoruz. Çok az kaldı. 1400'e kadar geldi abi. Harbiden hesabımı şu an eksik karakteri olan Moe'yi çıkardığım zaman sevineceğim arkadaşlar. Bu hesap dünyanın en zengin hesabı olacak şu anda. Ve geldik 9. kademeye. Hadi bakalım kardeşim. Ve bu star hediyesinden gene ender geldi arkadaşlar ya. Neyse sıkıntı değil abi. Bizim daha bir sürü ödülümüz var. Güç puanlarıyla beraber de yeni alacağımız karakter Moe'yi fullleyeceğiz gençler. Merak etmeyin abi. O yüzden hızlı hızlı topluyoruz. Evet, Moe açılıyor mu? Ve 1600'e kadar geldi gençler. Vallahi billahi 1600'e kadar geldi abi. Hesabımın eksik olan tek karakteri kendisi. Ve buradan altınları da topluyoruz. Altınlarla beraber de yeni karakter Moe'yi fullleyeceğiz gençler. 15'teyiz kanka. Ya bir tane efsanevi gelsin artık ya. Vallahi çıldıracağım abi. Yemin ediyorum çıldıracağım. Şu anda Moe'ye bakıyoruz. 1800 oldu. Son 100 tane kredi kaldı gençler. Ve hesabımızı şu anda full artı full yapacağız abi. Oh, elmaslar da gelsin güzel bir şekilde. Vallahi arkadaşlar elmasları da alıyoruz. Seviniyorum abi. 19'dayız. Hadi kanka. Ve buradan da gele gele süper ender geldi gençler. Tamam, altınları alalım abi. 20. seviyeden altınları alıyoruz. Ve gençler 21'in star hediyesini açtıktan sonra dedim. Oğlum efsanevi geldi. Oha! Lan bunu açtıktan sonra kredi geliyordu. Ondan Moe'yi alacaktık gençler. Efsanevi geldi. Açalım bakalım ne geliyor abi dedim. Ve 1000 tane kredi geldi. Yeni karakter Moe'yi şu anda ana hesabıma alıyorum arkadaşlar. Evet, gerçekten şu an bütün karakterler fullendi abi. Ve buradan arkadaşlar ay şöhretini seviye atlatacağız abi. Bir dakika. Ay şöhretimizde seviye atlamaya az kaldı gençler. Geldik 23 abi. 23'ten bir şey gelir mi? Ve buradan da destansı geliyor. Gerçekten mükemmel.
Evet, buradan arkadaşlar güç puanları da alıyoruz. Dediğim gibi abi güç puanları ile beraber Moa'yı fulllemek istiyorum gençler. O yüzden güç puanları önemli. Ve şöhretimiz yükseliyor mu abi, kaç? 7800 oldu arkadaşlar. Evet, şu anda 27'deyiz abi, 27'deyiz. Buradan ne geliyor? Buradan da gele gele destansı geldi gençler ya. Elmasları da alalım abi. Elmaslar bizi daha zengin yapıyor. Biliyorsunuz gençler. Şu an 29'dayız. Hadi kanka bir efsanevi daha gelir mi dedim. Vallahi arkadaşlar <laughs> ender veriyor oyun ya. Manyak gibi ender veriyor. Yemin ediyorum çıldıracağım abi. Arkadaşlar 31'e geldik abi. Bakalım buradan bir şey gelir mi? Ve buradan da gele gele gene ender geliyor abi. Şöyle toplayalım bakalım. Şöhretimiz seviye mi atlıyor? Ve şöhretimiz de şu anda seviye atlıyor gençler. Evet, hesabım harbiden çok zengin olmaya başladı abi şu anda. 33'e geldik arkadaşlar. 33 son ve buradan da hiçbir şey gelmedi abi. Ama arkadaşlar şöyle karakterlere gelelim. Şu anda hesapta 83'e 83. Bütün karakterleri fullledik arkadaşlar. Şimdi ne yapacaktık abi? En az kupaya geliyorum buradan. Gençler Moa'yı fullleyecektik abi. Hızlı bir şekilde Moa'yı bütün güçleri basacağım. Bakalım maksimum seviye yapabilecek miyiz abi Moa'yı? Son gelen karakter, yeni karakterimiz Moa'yı şu anda basıyorum gençler ve 11 seviyeye kadar getirdik abi. Şimdi seviyelere gelmek istiyorum. Ve arkadaşlar Moe nerede abi? Moe'yi görmem lazım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi maksimum seviyeye ulaştı arkadaşlar. Gerçekten çok sevindim abi. Hesaptaki bütün karakterleri de fullledik. O zaman şimdi ne yapıyoruz gençler? Hızlı bir şekilde dükkana geliyoruz ve buradan Crow'un teklifini alacağız. Efsanevi Star hediyesini de alacağız. Hızlı bir şekilde gençler önce denemek istiyorum abi. Harbiden Crow'un atışları falan nasıl? Merak ediyorum çünkü 199 elmaslık kostüm. Görüntüsü harbiden çok güzel ama atışlarına bakalım abi. Oy! Atışlarımız da böyle ışıklı mışıklı arkadaşlar. Gerçekten mükemmel. Ultisine bakacağım abi. Oğlum ultisi de harbiden bayağı efsane olmuş. Bence 200 elmasa değecek bir kostüm gençler. O yüzden ben bunu alacağım abi. Direkt alacağım arkadaşlar. Ve buradan 200 elmas vererekten, pardon 200 değil 199 vererekten yeni ay muhafızı Crow kostümünü alıyorum arkadaşlar. Ve şu anda mükemmel bir şekilde kendimize çok zengin bir tane kostüm aldık abi. Bununla beraber birazdan hesaplaşmada oynayacağız. Ama öncelikle ne yapalım? Buradan star hediyelerini alalım gençler. O kadar para verdik abi. Evet, birinciden arkadaşlar ücretsiz bir şey geldi. Ender geldi abi. Şimdi buradan 1500 tane altında 49 elması alacağım arkadaşlar. Şu an abi 5 tane daha rastgele star hediyesi geldi. Bakalım arkadaşlar bir şey gelecek mi içinden? Evet, birinciden Ender geldi. Kanka lütfen bir efsane ver ya. Abi süper Ender oldu. Hadi kanka üçüncü. Üçüncüden de gele gele Ender geldi abi. 4. Kanka buradan bir şey gelir mi? Buradan gelir mi dedim. Vallahi buradan da gelmedi. Tamam 5'teyiz abi, 5'teyiz. Hadi kanka. Lan destansıya kadar yükseldi. Vallahi az kalsın veriyordu. Şimdi geldik buraya abi. 99 tane elmas buradan hızlı bir şekilde vermek istiyorum. 4500 tane altını aldık gençler. Şimdi 10 tane star hediyesi geldi. Bunu da buradan açalım bakalım abi. Evet, 10 tane şu an ücretsiz star hediyesi açıyoruz.
Ve birinciden gele gele Süper Ender geldi. Kanka ikincideyiz şu an. Arkadaşlar ikinciden de bir şey gelmedi. Reis 3'teyiz 3'teyiz. Vallahi buradan da destansı geldi gençler. Dördüncüdeyiz abi. Oğlum buradan da Süper Ender geldi ya. Hadi kanka lütfen güzel bir şey ver artık buradan ya. Vallahi arkadaşlar gizemli oldu. Bir tane daha bir efsanevi geldi. Evet şu anda ikinci efsanevi çıkartıyoruz videoda. Bakalım bunun şansına ne çıkacak. Ve basıyorum arkadaşlar. Ne geliyor dedim. Oy bu ne lan? Oha arkadaşlar zengin bir tane kostüm geldi abi Angelo'ya. Harbiden bayağı sevindim şu anda ya. Vallahi billahi arkadaşlar ikinci efsanevi çıkardık videoda. Oğlum içinden çok güzel kostüm çıktı lan. Bakalım kaç tane star hediyemiz kaldı. Galiba bitirdik gençler hepsini. Kanka açıyorum ve bu da sonuncu muydu? Evet bir tane daha varmış arkadaşlar. Bunu buradan açalım. Ve buradan da gele gele Süper Ender geliyor abi. Şimdi arkadaşlar en sonda efsane star hediyesi var ya. Bunu da şöyle açacağım abi. Az önce aldığımız Crow'un kostümü var ya arkadaşlar. Onunla oynadıktan sonra geleceğim. O en sondaki efsane star hediyesini de alacağım. Ama öncelikle bu aldığımız zengin Crow kostümüyle 693 kupada bir oynayalım bakalım arkadaşlar. Adamların içinden geçeceğiz mi? Bu sefer rakiplerin hepsi zengin arkadaşlar. Gördüğünüz gibi herkeste mükemmel kostümler var abi. Çünkü yüksek kupada oynadığınız zaman arkadaşlar herkes böyle zengin kostümüyle artistlik yapıyor. Ama benden daha zengin kimse bu oyunda olamaz diyorum. Ve buradan yük alıp kaçacağım. Ya Max sen niye bana saldırıyorsun abicim ya? Allah Allah. Oyun başı adam geliyor bana saldırıyor. Görüyorsunuz değil mi gençler? Ondan birazdan intikam alacağım abi. Şu an iki tane yük yaptık bile abi. Gerçekten mükemmel. Ama ortayı toplamışlar mı? Vallahi ortayı toplamışlar. Arkadaşlar biz galiba nane yedik. Yemin ediyorum ortadaki bütün yükler gitmiş abi. Oğlum ortada 5-6 tane yük vardı. Kim çaldı ya? Evet kim var burada? Leon var. Leon gel lan. Leon benim kostümüm daha zengin kanka gel. Hadi bakalım sen mi alacaksın ben mi alacağım? Oğlum gel lan buraya. Erkek sen gel buraya. Abi çalda inşallah biri yoktur bu arada. Vallahi çalda biri varsa biz biteriz aga. Hoy yapıştırdım Leon'a. Leon'a yapıştırdım da o da geliyor lan. Ulan gel lan buraya Leon. Gel lan buraya Leon. Gel lan buraya. Vallahi vurdum. Vallahi vurdum. Ama şu an o bize daha fazla yapıştırdı abi. O yüzden dikkatli olmamız lazım. Evet kim var burada? Max var. Max aha sıkıştı köşeye. Köşeye sıkışacak abi. Gel lan buraya. Allah kaçıyor kaçıyor kaçıyor. Biraz daha vurur muyum? Vurdum da içimden geçiyordu lan adam. <laughs> Abi yalnız var ya Crow'un atışları harbiden çok güzel arkadaşlar. Yani verdiğimiz elmasa değecek bir kostüm abi. Ama diğer adamları öldürmemiz lazım şu an bizim. Kanka ne yapıyorsun orada bekliyorsun ya? Gel buraya. Erkek sen gel lan yanıma. Pardon abi yanıma gelme yanıma gelme. Uzakta durabilirsin. Ama yanıma gelme kardeşim. Evet bunlar ne yapıyor burada? Ya bas saldırsana abi şu Max'e. Aha geliyor buraya geliyor ve Max'in içinden geçiyoruz. Bibi Bibi seni yapıştıracağım Bibi. Gel lan buraya. Ulan yükü çaldı ya. Vallahi billahi yükü çaldı abi. Oha öküz 11 yük ne ara yaptın? Lan 11 yük yapmış abi bas. Yapıştır bas şunu. Adamsın bas adamsın. Ama ben seni şimdi nasıl alacağım bas? Bas ben kaçıyorum ben kaçıyorum güle güle. Oy güzel kaçtım yalnız. Güzel kaçtım da adam hiper şarj açtı. Lan az kalsın bunun da içinden geçiyordum. Neyse güzel oynadık Crow'la. Ve şu anda sevincimiz de harbiden efsane. Oğlum Crow ne yapıyorsun lan?
Vallahi billahi var ya, bu kostümü gerçekten çok sevdim abi. Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Dükkana geliyoruz ve buradan efsanevi star hediyesini açıyoruz arkadaşlar. Ve bakalım Crow'un şansına buradan ne gelecek? İnşallah güzel bir şey gelir diyorum abi. Yapıştırıyoruz bunu buradan gençler. Ve ne geldi abi? Oy! Bir byte geldi gençler. Zengin bir tane daha kostüm geldi abi. Şu anda bayağı bir sevindim. Oğlum ne kadar güzel kostümler geliyor bugün ya. Vallahi arkadaşlar şimdi ne yapacağım biliyorsunuz mu? Yengeç dükkanından bu teklifi de alacağım abi. Burada da efsanevi star hediyesi var. 10 tane rastgele star hediyesi var. Ve Plankton Daryl var abi. O yüzden ben bunu da almak istiyorum gençler buradan. Evet, bu neymiş abi? Solucan mı geldi? Baloncuk sen git kardeşim. Ve buradan mükemmel bir şekilde Plankton Daryl'ı da alıyorum. Bu da gerçekten bayağı değişik bir kostüm arkadaşlar. Şimdi 10 tane star hediyesi abi. Ve birinciden ne geliyor? Ender geldi arkadaşlar. İkinciyi açıyoruz abi. Evet, ikinciden Süper Ender geldi. 3. Hadi kanka bir efsanevi daha çıkar mı ya? Oğlum bu videoda var ya 4 tane birden efsanevi açıyoruz ha. Harbiden arkadaşlar bayağı güzel şeyler yapıyoruz bu videoda. Ve ne geliyor abi? Buradan da Süper Ender geldi ya. Hadi kardeşim, güzel kardeşim, bir şey ver artık. Evet, destan dostu oldu bu sefer. Ve açıyoruz açıyoruz. Oğlum buradan da Ender geldi ya. Neyse dur bakalım. 10 tane star hediyesinden sonra bir tane daha efsanemiz vardı abi. Ya buradan çıkmasa bile efsanevi garanti gençler. Ve şu anda geliyoruz. Sonuncu mu bu? Galiba son abi. Bundan da bir şey gelmedi. Şimdi efsanevi star hediyemiz geldi arkadaşlar. Videoda şu anda 4. efsanevi açıyoruz. Ve bakalım içinden ne çıkacak. Yapıştıranz yapıyorum arkadaşlar. Ve 1000 tane kredi geldi ya. Oğlum ben bunu ne yapacağım? Karakter yok ki, alamıyoruz. Şimdi az önce aldığımız Plankton Daryl'la beraber de arkadaşlar gireceğiz. Böyle zenginliğimizi göstereceğiz herkese. Ondan sonra buradaki diğer star hediyelerini de tek tek alacağım abi. Ama öncelikle arkadaşlar Daryl'la beraber biraz artistlik yapalım gençler. Bu da bakalım kaç kupada? 674 kupada arkadaşlar. Gerçekten mükemmel kostüm. Bununla birinci olduktan sonra yengeç dükkanındaki diğer star hediyelerini de açacağız ve içinden efsanevi çıkarmaya çalışacağız. Bu kostümün atışlarını falan da merak ediyorum arkadaşlar. Gerçekten ben de ilk defa sizle beraber bu kostüm oynayacağım. Bakalım nasıl bir kostümmüş abi. Oğlum atışlarımız yeşil yeşil lan. Vallahi çok güzel gençler. Bu arada arkadaşlar 690 kupalarda oynuyoruz. Yani adamlar hayvan gibi bize saldırabilir abi. O yüzden dikkatli olmamız lazım. Piper ne yapıyorsun lan? <laughs> Piper'ı gördünüz mü gençler? Orada bana saldırmaya çalıştı ama ben yer miyim? Yemem kardeşim. O Piper mıydı bu arada? Başka bir şey miydi bilmiyorum arkadaşlar. Sen ne yapıyorsun lan burada Chester? Chester gel buraya Chester. Oğlum kaçma, gel buraya gel. <laughs> Chester da nasıl korktuysa abi üstümüze gelmiyor bak. Kardeşim ben seni alırım bu arada bak. Harbiden alırım ama sana bulaşmayacağım, güle güle. Oy! Atışlarımız da güzelmiş ha. Sen ne yapıyorsun lan Chester? Abi ben bu Chester'ı kesmek istiyorum ya. Vallahi ben bu Chester'a saldıracağım kardeşim. Hop selamun aleyküm, içinden geçiyoruz. Harbiden var ya, aldığımız kostümle beraber yargı dağıtıyoruz abi. Oğlum burada kim var? Piper dedim, Belle'ymiş lan galiba. Belle'cim gel lan sen buraya. Sen bana artistlik yaptın ve bunun da içinden geçiyoruz abi. Oğlum şu an var ya harbiden bu kostümün de hakkını vererek oynuyoruz abi. Şu an bayağı bir hızlandık. Evet, diğer adamlar nerede? Kardeşim ortaya çıkar mısınız lütfen?
Oha, altı yüklü biri var lan aşağıda. Tara var. Tara o zaman saçlarını tara. Tara saçlarını tara. Ve oğlum başka adamın yanına gittik. Oha. Abi gördünüz mü? Lan ben oraya gitmeyecektim. Başka adamın yanına gittik bir anda arkadaşlar. Neyse şöyle bir kaçmaya çalışacağım abi Tara'dan. Tara saçlarını tara. Vallahi beni öldüremedi. Oğlum orada kim vardı? Değişik bir karakter vardı. Göremedim ya. Dur dur dur. Tara'da şöyle bir şey yapacağım. Tara'da şöyle bir şey yapacağım kardeşim. Ve kaçmam lazım Tara'dan. Hayır be. İçimden geçti ya. Olsun abi. Bununla da gerçekten mükemmel oynadık. Şimdi arkadaşlar ne yapıyoruz? Hızlı bir şekilde abi geliyoruz yengeç dükkanına. Diğer star hediyelerini de alacağım teker teker. Burada 5 tane rastgele star hediyesi varmış abi. Evet, bunları sevmiyorum arkadaşlar. Yem kovası falan çıkıyor. Kanka gel, 5 tane star hediyesi. Evet, birinciden Ender geldi abi. Hadi ikinci. Oğlum bugün 5. efsaneyi çıkartırsak var ya mükemmel olur ya. Evet açıyoruz. Üçüncüden de bir şey gelmedi abi. Kanka 4 4 4 dedik. 4'ten de bir şey gelmedi. Hadi lan 5.'den bir şey gelsin diyorum. Abi buradan da harbiden bir şey gelmedi bu sefer. O zaman bir 5 tane daha açacağım arkadaşlar. Bugün durmak yok abi. Vallahi billahi açacağım <laughs> gençler. 5 tane daha hadi bakalım. Bugün 5. efsanevi istiyoruz abi. Birinciden gelmedi. İkinci. İkinciden de gele gele süper ender geldi. Üçüncü. Hadi kankacım buradan da istansı geldi bu sefer. Dörtteyiz hacı. Hacı buradan gelir mi? Vallahi buradan da gelmedi. Arkadaşlar hadi diyorum. Abi gene gelmedi ya. Vallahi çıldıracağım. Şu anda arkadaşlar daha fazla star hediyesi kalmadı. O yüzden şimdilik daha bir şey almıyoruz. Bugün de hesapta çok efsane şeyler yaptık. Yine mükemmel videonun burada sonuna geldik arkadaşlar. Önceki videoları ekrana koydum. Tıklayıp izleyin abi. Onlar da mükemmeldi. Tıklayın arkadaşlar şunlara, harbiden efsane. Bugünlük benden bu kadar. Herkes kendine iyi baksın. Hoşça kalın ve bay bay.